Onlara söyleyin, ne mal olduklarını cümle alem biliyor. Onunki bununkiyle selam göndermesinler. Yusuf olup kuyuya düştüğümüz doğrudur. Nasip olur da çıkarsak alayınızın reçeteleri kesilecek. Konumumuzu bilip görüp de gelemeyenler siz konum atın. Aga ben gelirim. Heh, şunu da söyleyeyim. üç T L'ye teslim edilecek can yok kardeş. Siz zaten sözüm onlara o parayla tanga giyer, parti verirsiniz. Size bu laf da koymaz kardeş. Çünkü siz, siz var ya siz, sizin yeriniz çok geniş.